Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok farklı bir içerikle, aslında yapmak istediğim, ilk videoda yapmak istediğim içerikle beraberiz. Sizinle beraber Belgrad'a gidiyoruz ve gece gidiyoruz. <laughs> En riskli saatlerde gidiyoruz. Araç sürerken bir, birkaç noktada da arabadan ineceğim ve sağ sol ne kadar ıssız, <laughs> ne kadar korkutucu. Yol inşallah gözüküyordur. Ben biraz şu şeyi kaldıracağım. Bizim nasıl kalkıyordu? Kamerayı şeyi kaldırmam lazım. Ya da kaldırmayayım ya. Gözüküyor zaten yeterince. Zaten çok gözükmüyor yani. Yaklaşık bir otuz metre <laughs> ilerimizi görüyoruz. Sonrası yok. Evet. Sultan Gazi Habibler istikametinden girdim yola. Bu ileride sağ taraf Yayla Mahallesi'ne giriyor. Ben Belgrad'a gideceğim direkt. Kemerburgaz Kent Ormanı istikametinden gideceğim. Biliyorsunuzdur mutlaka. Burada bir kasis var. Bu yolu gece tavsiye etmem. Çünkü gerçekten çok karanlık. Muhtemelen önümüzdeki abi bir otostop çekecek. Kesinlikle almayın arkadaşlar. Artık bu devirde otostop devri kapandı. Olan olaylardan sonra. Özellikle <laughs> bu yolda kesinlikle almayın yani. Evet, bu şekilde uzunlarını yakan arkadaşlara buradan selamımı iletiyorum. Uzunlarınızı lütfen yakmayın. Böyle nedense ıssız yerleri seviyorum ben ya. Ama yola vakıf olmak lazım. Yolu, yolu biliyor olmak lazım. Bazı noktalarda uzunları yakmak lazım böyle. Çünkü yolu iyice gözükmemeye başladı. Ledlerim iyi olduğu halde araç geçerken kapatıyorum. Araç yokken açıyorum. Bir kere daha kapattığımda tamam şöyle.
Kanka seni indireyim mi burada? <laughs> Gerçekten çok fazla ürkütücü.
Fazla ürkütücü. Heh.
<laughs> Hep böyle kor- <laughs>
Ben, ben biliyorsun böyle yerleri çok severim. <laughs>
korku filmlerinde böyle dört beş kişinin gidip bir iki kişinin kaldığı filmler var ya. Tam şu an öyle hissediyorum kendimi.
O ilk ölen bir tane tip var ya hani.
O sensin işte.
O benim.
<laughs>
<laughs>
Olabildiğince virajlara yavaş girmek lazım. Herhangi bir kötü araba süren birisine denk gelebiliriz. Bu yolları bilmeyen birisine denk gelebiliriz. Özellikle de bir de burada dönüş daha riskli. Yokuş çıkarak geliyorsun ve görmüyorsun. Ama bence gündüz daha riskli çünkü en azından aracın yakmış olduğu ışık var. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Pirinç, Pirinççi köyü burası. Pirinççi köyüne doğru geldik. Burası İstanbul'da, yani bu bölgelerde kalmış olan tek köy bence Çatalca'dan sonra. Eyüp'e bağlı diye biliyorum. Muhtemelen Eyüp'e bağlı. Gördüğünüz gibi market değil bakkal yazıyor. <laughs> Sağ tarafta güzel küçük bir cami vardı burada. Bence açı bu saate göre, bu karanlığa göre bence çok iyi çekiyoruz şu an ya.
Evet.
Allah ekber. Evet, bir köy kahvesi sağda. Ve insanlar bakar, eğer bana bakarlarsa şu an tam köydür burası. <laughs> Gördüğünüz gibi <laughs> kafa otomatik olarak tavuk gibi böyle yönlendi. üç yüz altmış derece baktılar. Burası da köyün köprüsü.
İç ışıklandırmalar açık ya.
Tabii ondan kaynaklı çok güzel aydınlık.
Çok dikkat çekiyor.
Çok iyi ışık alıyor.
Evet.
Bu da bu Pirinç köyünün köpeği. Güvenlik köprüden sonra. <laughs> Böyle şeye şu an videoyu kesip böyle aniden korkutucu bir şey <laughs> koysam şu an herkes muhtemelen korkar. <laughs> Ha böyle bir şey atlar ya. Şunu kapatayım mı ya? Bu niye açık kalmış? Yolun virajını görün arkadaşlar siz de şöyle. Hatta Belgrad yazayım. Ya da bazen farklı yoldan götürüyor. Ben bunu hiç dokunmayayım. Git be kardeşim. Tamam.
Birinci köyden çıktık.
Evet. Pirinççi köyünden gerçekten de çıktık.
Burada araç solluyorlar bazen. Yan şeride falan geçiyorlar. Dikkat etmek gerek. İnşallah bir sıkıntı yaşamayız. Ya gündüz çok güzel buralar. Gündüz de geleceğim. Aslında bir bölgeye iki video gibi olmuş olacak. Çünkü şu an çevreyi görmüyorsunuz. Önümü görüyorsunuz bir tek. Şöyle camı açayım. Bazen solumu görmüyorum. Abicim başka yer mi bulamadan arabayı koyacak? Ya bir tane elektrik direği yok ya bak. Bak. Bismillahirrahmanirrahim. Hiçbir şey gözükmüyor ya. <laughs> Hani bir tane ya. Hani güneş enerjili bir şey koymuş olsalar en azından bir yerde bir ışık görürsün. Hani şurada kalmış olsan, arabada geçmemiş olsa sadece tek bir ışık görürsün. O da sana birisi vurursa öbür tarafın <laughs> ahiretin ışığına doğru. Ama şeritleri yeni çizmişler. Burası böyle değildi. Böyle ıssız yerlerde video çok göreceksiniz arkadaşlar. Geceleri çıkacağız. Nerede korkunç, nerede böyle virajlı, dağlık, bayırlık yerler varsa hepsini inşallah bu kanala <laughs> İstanbul'un bütün ıssız yollarını, ıssız sokaklarını size gezdireceğim. Ve bu arada da bu tarz içerikleri beğeniyorsanız kanalımda da birkaç tane video var. Onları da incelemenizi tavsiye ederim. Yeni başladım araç videosu, bu P O V sürüş videolarına. Eğer kanalıma abone olup videolarımda da like atarsanız ben de bu desteğinizle beraber motive olup videolarımı çekmeye devam edeceğim. Ve kesinlikle size söz veriyorum ki, klişe bir cümlemdir, size söz veriyorum ki her videomda üzerine koyarak daha da iyi içeriklerle sizin karşınıza çıkacağım. Kaydırıp on beş saniyenizi almaz. Abone olup like atabilirseniz çok sevinirim. Devam. Burası Kemerburgaz Kent Ormanı. İçerisi çok güzel. İstanbul'daysanız ve gitmediyseniz tavsiye ederim. Böyle piknik ya da bir mesire alanı gibi değil. Biraz daha böyle işte doğa yürüyüşü yapmak istiyorsanız, biraz daha böyle ateş yakmadan Yeşil alana gitmek istiyorsanız çoluğunuzla çocuğunuzla buraya kesinlikle gelebilirsiniz. Otopark sorununuz falan da yok. Otoparkta rahat bir şekilde girebiliyorsunuz. Çünkü içerisi çok büyük. İçeriye girdiğiniz zaman şaşıracaksınız zaten. Aa, burada böyle bir şey varmış mı diye. Google Maps üzerinden de bakabilirsiniz.
Mangalcı abilere de selam olsun burada.
Mangalcı abiler için ayrı mekanlarımız var. O abilerden, o abilerin içinde ben de varım. <laughs> Onların gideceği mekanları da çekeceğiz inşallah. Mangalcı abilere güzel yerler. Eğer ateş yakma cezasının olduğu yerler değil tabii. Mesire alanlarının olduğu yerler. Kesinlikle bu şekil sağda solda yerlere mangal yakılmıyor zaten. Ceza yani şu an tarihi geçtim bilmiyorum ama muhtemelen geçmemiştir.
O değil de inanılmaz virajlı bir yol ya.
Düz yolda <laughs> atraksiyon yaşatmak için. Buradaki ormanlar da hep çam. Aslında bol oksijenli. Camı biraz açabiliriz yukarıdan. Ama dikkat et, şey düş gelebilir içeriye.
Bu da
Evet. Geldik en keskin viraja. Hiç önünü görmüyorsun değil mi?
yok, sıfır.
<laughs> Efendim?
Sıfır.
Burada bir yerde kasisi vardı, uçmayalım. Ya artık şeyi silinmiş ya. Madem yolları boyadınız, kasisi de boyasaydınız bari.
Kameradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama gerçekten görüş mesafesi yirmi otuz metre falan.
Kamerada gözüktüğü kadar. <laughs> Ya kamerada nereyi görmüyorsanız biz de görmüyoruz arkadaşlar. Bak bu abi yolda acemi. Gidişinden belli. Ama burada sollama yasak. Maalesef sollayamayız. Trafik kurallarına riayet ediyoruz. Benim hiç sevmediğim yollardan birisidir. Çok sakat. Buradan bunun sola girmesi lazım ama karşı şeritten de arabalar geliyor. Ve burası tek şerit. Ve arkamızdan da hızlı araba geliyor. Böyle kötü bir yol yok diyorum ya. Buralar biraz daha Göktürk'e doğru, Göktürk merkeze doğru gidiyor. Pek haz etmiyorum buralara. Çünkü yolu yol da değil. Çukur var, viraj yok, orman yok. Hep bina yaptılar buralara biliyorsunuz ki yirmi yılda buralar çok değişti. İnsanları burada Belgrad Ormanı'yla kandırdılar. Buranın fakir arabası önde. Herhalde en fakir araba şu an biziz burada. Ama bizim de gönlümüz zengin, boş ver. <laughs> Değil mi? Fakir, fakir avuntusu. <laughs> Önümüzdeki araba muhtemelen dediğimiz gibi buranın en fakir arabası olabilir. Eski kasa. Bütün ciğerleri gözüküyor arabanın ya.
İnşallah.
Bu açıdan sevmiyorum. Baksana altına. Ne var ne yok gözüküyor. Güzel eleştiriyorum değil mi? <laughs> Alamıyor, alamadığımız için güzel eleştiriyorum yani.
O bir laf vardı ya, kedi erişemedi.
O erişemediği ciğeri neydi, mındar dermiş değil mi?
Evet. <laughs> Mundar edermiş.
Mındar ne dermiş. Doğru.
Bizimki de o hesap.
Baksana çok kötü ya.
Ama cidden haklısın ha bu arada.
Evet. Bak şu aşağıdan baktığın zaman problem yok.
Sen söyleyince daha çok dikkatimi çekti.
Yani baksana arabanın bütün alt takımı gözüküyor. Yani Range'e biniyorsun ya, Range. Adı var yani. Her ay banko eski, eski kasa da her ay banko bu yetmiş seksen bin lira yüz bin lira arabaya para harcıyordur.
Eski kasa ama valla bizim oralarda en sıkıntılı araba bu ya.
Harcıyordur. Sanayide değil mi? Evet, arkadaşım da İbrahim.
Evet.
Beni yalnız bıraktılar dediğim videodaki arkadaşım. Kendisinde de şey vardı. Renault Fluence vardı. Bu aracın iki bin on dördü vardı. İki, bir buçuk sene bindiler.
Evet.
Bana tavsiye etti bu arabayı al diye. Üç ay sonra sattı. <laughs> Üç ay sonra sattı, Megane aldı.
Çok yakında.
Sen arabaya iki milyon verirsin ama Fluence kayış gibi seni geçer. Orada bir yerde kasis vardı ama kasisi ta nereye koymuşlar ya tabelasını.
Direkt yanına. Bak burada.
<laughs>
<laughs> otuz metre mesafe yok muydu ya bunların aralarında aslında?
Değil mi? Öyle bir şart vardı.
Evet evet. Kasisle tabelanın arasında otuz metre mi elli metre mi öyle bir mesafe olması gerekiyor.
Biraz heyecan iyidir ya. <laughs> Bir tık. Çok da heyecan iyi değil ama onu ben yavaşlayacak sandım da biraz sonradan hızlandı. Evet, bu yol e, Kısırkaya, doğru, Kısırkaya plajının olduğu istikamete gidiyor. Birazdan ileride iki tane yol çıkacak. Biri sola dönecek, birisi sağa dönecek. Sağ taraf Belgrad'a gidecek. Sol taraf ise Kısırkaya plajına, işte biraz daha kuzeye doğru gidecek. Belgrad ormanlarına doğru, derinliklerine doğru geldik yavaş yavaş. Önümüzde bir tane hızlı abimiz var. İşte bir arabada bu sollama yapabilmeniz lazım. Yeter. Daha ne yapsın? Solladık mı? Solladık.
Çok güzel.
Yani yeter. Ve bu gerçekten bu para aralığını alternatif ne var? Egea var. İşte Accent Blue var. Accent Blue çok küçük iç hacmi.
Cidden çok küçük bu arada.
Bir de aşırı taksiciler de var. Hani bütün taksicilerde Accent Blue var.
Evet.
İç hacmi küçük. Bana kalırsa şu konsol görüntüsü bunun daha iyi. Egea, Egea takur tukur araba. Kötülemiyorum kesinlikle. Her malın alıcısı vardır ama tercihen ben onların arasında mukayese ettiğimde gerçekten Bu onların arasında iyi bir araba. İşte bunun haricinde Focus zaten alamıyorsun. Ancak iki bin on iki iki bin on üç Focus falan alırsın. Eğer yıl takıntınız yoksa Focus alabilirsiniz. Ama iki bin on altı iki bin on beş model aldığınız zaman yok. Senin aklına geliyor mu emsal bu arabanın bu fiyatlara yakın?
Bence kendi emsalindeki en iyi araba.
Kesinlikle kendi sınıfındaki hem aile olarak düşündüğün zaman kesinlikle tam bir aile arabası.
Evet. Ya tam bir aile arabası bir kere.
Bir buçuk sene ve kırk bin kilometre tecrübe konuşuyor.
kırk bin kilometre son olarak.
Şu an ya buralarda kasis var işte. Yoksa çok güzel yerler buralar da. Tabela görürsen haber ver kanka bana. <laughs> Uçmayalım akşam akşam. Herhalde evet, Çatal'a geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir durayım. Burada köpekler vardı da. Bir daha. <laughs>
Dikkatli ol, ben inmem.
Sen inme.
<laughs> Ben inmem.
Ben bir arabanın etrafında döneceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Telefonuma.
Ver bakalım bir ışık açalım. Flash aç bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an tamamen ıssız bir yerdeyiz. Çok güzel ağaç kokuyor. Ben bu kokuyu çok seviyorum. Çam kokusu, çam ağacı kokusu. Evet, sizinle beraber şimdi içeriye gireceğiz. Sol taraf gördüğünüz gibi çift alan istikametine gidiyor. Biz düz devam edeceğiz. Ee, kaçalım. <laughs> Harbi korkunç ya. Dışarısı çok korkunç.
O yüzden çıkıyorum.
Ama çok güzel kokuyor.
Oldum olası böyle ortamlardan korkuyorum.
Aa. Burada zorlayacağız. Çok zorlamayacağız ama hatta şuradan yolun virajını görelim diye navigasyonumuzu açalım. Bu yolu ben çok gittim geldim. Eğer bu tarz yollara ilk defa gidiyorsanız kesinlikle direkt gitmeyin. Önce buraya bir gündüz gözüyle görün. Ondan sonra bu tarz yerlerde araç sürün. Kesinlikle bu tarz yerlerde araç sürmek daha keyifli. Şehir içi ve şehir içi trafiğine göre. Sadece burada korktuğum bir nokta var. Orada çok ciddi bir kasis var. Orayı inşallah görürüz. Gördüğünüz gibi şu an dağlık bayırlık yoldayız. Araç şu an yani muhtemelen bin üç yüz kilo civarında. Biz de sayarsak bin dört yüz elli kilo civarında. Yani ben iyi oturduğunu düşünüyorum da bu ne kadar köpek olmuş buralar ya.
Ben yola iyi oturduğunu düşünüyorum. Evet, karşıdan bir araç geliyor. Bu tarz yerlerde riskli. Burada durup yol vermek lazım. Buyurun geçin. Ama sisleri yakmanız iyi değil abi. Sisleri yakmayın bu tarz yerlerde. Yani ne oluyor? Ormanda sizi sislerle beraber birisi görmüş olsa ne fark ediyor? Evet. Çok güzel ya. Aşırı keyif alıyorum ya.
Ben biraz köpeklerden korkuyorum da onun şeyi var.
Çok iyi ya. Acayip iyi ya.
Yol cidden çok güzel. Araba geliyor.
Bu sefer de o biraz beklesin.
Aslında işin en güzel tarafı böyle bilmediğiniz yollarda bu şekilde navigasyonu açmak bazen çok etkili olabiliyor. Bak mesela buradaki virajı görebiliyoruz.
Kesinlikle iyi yere değindin. Burada dediğin gibi yolda sağ.
Acı, aşırı yararlı bir şey bence.
İşte bu bazı Fluence'lerde muhtemelen düşük iki bin on üç ikonlarda, iki bin on iki ikonlarda bu ortada R-Link ekran var. Orada navigasyon gözüküyor. Ben burada bunu açıyorum. Yolu bilmediğimden de değil. Yolun virajını görüyorum. Şimdi mesela sizinle beraber şu araya girmek isterdim ama aşırı korkunç ha. Hayatta inemem şu an arabadan. Arada bir gözüm buraya bakıyor sürekli. Araç kilitli mi diye. <laughs>
Az önce on beş yirmi tane köpeğin arasından geçtik.
Köpek hiçbir şey. Senin aklına daha kötü şeyler gelmiyor mu?
Yok, ben köpekten korkuyorum şu an.
<laughs> Klasik Türk hikayeleri vardır ya, köylerde anlatılan Türk hikayeleri. Kaydık gördüğünüz gibi. Neden? Islak yerler. Ama zaten hızlı değilik. Buradan sonra zaten kasis yok. Ama yolda sağlam bir şey var. Yani yokuş aşağı olup viraj varsa bu orman tarzı yerlerde yollar biraz çiğ oluyor. Çiğ olduğu için kaymaya çok müsait. Olabildiğince düz yollarda basmanız lazım. Çünkü soğuk yani buralar şu an. Şunu açayım da saat gözüksün ya.
Şunu kapatabiliriz aslında.
Aa, yanarız içinde arabam. Biraz camı açalım. Benim cam ses çıkarıyor ya. Ya acayip güzel ya. Ve araç eğer çok zorlamadığınız sürece kopmuyor. Hani siz bu arabaya işte B M W gibi, Audi gibi binerseniz ya da Audi'den inip buna binerseniz <laughs> bu araç kayıyor falan dersiniz ama ben bu arabayı hatırlamıyorum ya çok kaydırdığımı bir yerden bir yere böyle ani virajda. Yani tabii ki de kayıyor ama abi dediğim gibi burada şoför etkeni çok önemli. Virajda frene asla basmayacaksınız. Bassanız da çok azıcık basacaksınız. Baktınız ki kayıyorsunuz, Ya frene basıp kesinlikle kayacaksınız ya da gaza basıp arabayı oturtacaksınız. Ben genelde gaza basıyorum. <laughs> Bu zamana kadar da hep tuttu. Bu da bir tavsiye değil. Benim kendi sürüş tekniğim. Araç kayıyorsa zaten frene basarsan hepten kayacak. Gaza basmasan hiçbir müdahalede bulunmamış olacaksın. Kaymaya devam edeceksin. Ama gaz verirsen belki arka taraf biraz oturur, yere basar. O değil de uzunlarla gittik hep yani. Bir, o, o kadar göremedim ki az önce tekrardan uzunlara bastım.
Evet.
Meğer uzunlarla gidiyormuşuz zaten. Aa, Toma var. Bismillahirrahmanirrahim.
Ops.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Camı kapat. <laughs> Arkadaşlar kesinlikle korkmanıza gerek yok. Bu hayvanlar çok uysal. <laughs> Tabii kesinlikle böyle bir zaten sıkıntı var ortalıkta köpeklerle ilgili. Aa, ağaç, ağacı mı devirmişler?
Evet.
Şimdi arkasından korkulu bir şey, hayvan çıkacak böyle.
Kesmişler.
<laughs> Solda birisi, o ben de diyorum niye o sürekli sallanıyor böyle?
Semaver ya.
Hani ben onu bir şey falan sandım. Çöp kovası böyle birisiye bir şey yakmış. Abi ben sanıyorum ki bir tek biz geliyoruz şu an buraya. Millete baksana ya. İşte İstanbul böyle bir şey arkadaşlar. İstanbul'un gecesi gündüzü yok. İstanbul'un gecesi daha dolu. Burayı da çevirmişler. Ne yazıyor üzerinde?
Göremedim.
Olay yeri inceleme falan mı yazıyor? <laughs> Birazdan Müge Anlı'yı buralarda <laughs> görebiliriz. Abi gitgide karanlıklaştı ya.
Kasis var.
Biliyorum. Kaseti burada şöyle atlatıyorsunuz arkadaşlar. Sağa geçiyorsunuz. Sonra sola geçiyorsunuz. Kasisi atlatmış oluyorsunuz. Yollarda köpek. İnsan mı o, köpek mi?
Köpek köpek.
Allah'ım ya. <laughs> Vallahi insan sanki böyle öne doğru bakmış. <laughs> Bugün ama öyle bir insan göreceğiz buralarda. Evet arkadaşlar, birazdan buradan döneceğim. Ama muhtemelen dönüşte kayıt almayacağım. Yollar bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız bu ve bundan daha iyi içeriklerle karşınıza çıkacağım. YouTube'da çekilmemiş içeriklerle karşınıza çıkacağım. Görüşmek üzere.